Teknokroki.com'dan herkese merhabalar. Bu videodaki konuğumuz Monster'ın Pusat serisine yer alan Wave ANC kafa üstü Bluetooth kulaklık modeli. Kutusundan çıkaracağız ve ilk izlenimlerine bakıyor olacağız. Şurada şöyle göstermem gerekirse ama öncesinde şu üzerindeki jelatini bir sökelim ve parlamalardan kurtulalım. Şuradan, evet, meşhur bıçağımızı şöyle koyduğumuzda zaten kolay açılabilir bir jelatin yapmışlar. Şundan kurtulalım hemen. Şöyle Pusat Wave ANC headset'in bir görselini görüyoruz. Burada Qualcomm aptX, aptX Low Latency yani düşük gecikme ve Qualcomm'un yine aptX HD sertifikaları mevcut. Aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Bluetooth 5.1 desteği bulunuyor. Şurada yeşil Monster yeşili diyebileceğimiz yüzeyde Bluetooth kulaklık modelinin sunduğu öne çıkan özelliklerinden birkaçına yer almış. Burada yine bir Monster logosu. Burada da İngilizce, Almanca ve Türkçe olarak özellik tabloları yer almakta. Şöyle biraz daha yakın tutarsam net bir şekilde görünüyorlar. Aktif gürültü engelleyici Bluetooth kulaklık diye geçiyor. Tip C şarj yuvasına mevcut. 800 mAh kapasiteli bir batarya. 3 saat şarj süresi olduğundan bahsedilmiş. En yüksek ses seviyesinde Bluetooth üzerinden 60 saate kadar kullanım ömrü sunduğu vaat edilmiş. Gürültü engelleme özelliği açıkken de 66 saate kadar bir pil ömrü sunuyor. Bayıklama modunda da 60 saat yine belirtilmiş. Bluetooth modunda ve gürültü engelleme özelliği açıkken de 35 saate varan bir kulaklık. Kulaklığın ağırlığı 210 gram olarak belirtilmiş. Diğer teknik detayları da burada yazıyor. Şöyle kutudan bir çıkartalım. Evet. Bu titreşim olmazsa olmaz. Biraz sıkı sıkıya yapılmış bir kutu. Evet, şöyle çıkardık. Şunu şöyle bıraktık. Şurada şöyle bir bu standlarda demirlere asılması için plastik aparatı düştü. Şunu göstermek istiyorum öncelikle. Kutu içerisine de böyle güzel bir görseli basılmış. Bir taşıma kılıfı çıkıyor. Taşıma kılıfının içerisinde ve hepimizin merakla okuduğu kullanıcı kılavuzu. Bunları, kutuları hemen şöyle kenara alıyorum. Evet, şöyle küçük güzel bir tutma yeri de yapılmış. Sert ve böyle karbon fiber görünüme sahip bir taşıma kılıfıyla çıkıyor. Pusat yazısı yine işlenmiş. Kutuyu açtık. Şurada kulaklığın oynamaması için bir lastikli kıskaç konulmuş. Kulaklığımız bu. Birazdan geleceğiz ilk izlenimleri değinirken. Burada da kablosunu koyabileceğimiz yine bir yer yapılmış ve bir kılıf içerisinde geliyor. Bunu yırtmadan açmaya çalışacağım ama pek mümkün gözükmüyor. Kulaklık ve mikrofon girişinin ayrı olduğu yerlerde de kullanmak için şöyle bir dönüştürücü aparat çıkmış. Bunun kutudan çıkması güzel. 3,5 mm jack'a sahip kablo. Şöyle hemen şu metalini açalım. Kablonun uzunluğuna bakalım. 1 metre, 1,5 metre civarı gibi duruyor.
Evet, iki ucu da 3,5 mm girişe sahip. Kablolu kullanma imkanı da sunulmuş. Bu güzel. Ve şarj kablomuz bir ucu tip A, bir ucu tip C olmak üzere. Bu da 50 santim civarı, 30 santim, 50 santim civarı bir kablo. Bunları hemen bir kenara kaldıralım. Çok kısa bir kulaklığımıza ilk izlenimlerine bakalım. Evet, kulaklığımız bu şekilde böyle yana dönebilir yüzeylere sahip. Burada ışık olduğunu tahmin ettiğim detaylar. Kafa üstünde rahatsız etmemesi için bir sünger, yumuşak yapıda. Buna bakacağız. Uzun kullanımlarda nasıl bir deneyim sunuyor. Şurada çok güzel bir şekilde pusat yazısının işlendiğini görüyoruz. Monster logoları yine. İç tarafına dönüyoruz. Süngerlerin sabit olduğunu görüyorum. Değiştirilebilir mi? Buna sonra yine bakarız. Süngerler de yumuşaklar. Kulağa saran bir yapıya sahip. Burada ANC ibaresini görüyoruz ve ANC butonu bulunmakta. Kablo girişi de burada. Diğer tarafta da Bluetooth özellikleri ve ileri geri butonları. Burada da şarj girişini görüyoruz. Kulaklığımız bu şekilde. Deneyimledikten sonra da ilerleyen günlerde neler sunduğu ile alakalı bir videomuzda sizlerle olacak.